Bugünkü turumuza eski Fransız Yetimhanesi'nden başlıyoruz. 19. yüzyıldan kalma tarihi bir yapı. Boğazkesen Caddesi üstünde çok da merkezi bir yerde aslında. İlk defa Sultan Abdülaziz devrinde yetimhane olarak kullanılmaya başlanmış. Sonra yetimhane Bebek'e taşınıyor. Ve İstanbul'daki birçok tarihi önemli yapının da kartonpiyer işçiliğinin yapıldığı bir atölye olarak kullanılıyor. Hatta ben birkaç sene önce gelip gezmiştim binanın içini. Bayağı bir kartonpiyer işçilikleri sergileniyordu. Çok hakikaten etkileyiciydi. Bir yandan da yapının içini de tabii gezmiş oluyordunuz. Şimdi bilmiyorum açık mı? Bienal kapsamında da yalnızca bahçe kullanılmış. Eser farklı emek, devinim ve aidiyet yollarını açan ve bozan bir kavramsal aygıt ve mekansal müdahale. Yerleştirme, Khalil Rabah'ın kariyeri boyunca toprak mücadelesine, tehcire ve egemen tarih anlatılarının sorgulanmasına yönelik sürdürdüğü ilginin bir uzantısı niteliğinde. Yetimhanenin kamuya açık bahçesinin kuytu bir köşesine yerleştirilen eserde Bienal ziyaretçilerini bariyerlerin, eşiklerin ve çelişkili işaretlerin oluşturduğu bir yapı içerisinde dolaşmaya, engellerle karşılaşmaya davet ediyor. Yerleştirmeyi şekillendiren yapısal özellikler aynı zamanda yetimhanenin bir sığınak ve tahakküm mekanı olarak tarihinin de bir yansıması. Yerleştirmeyi boydan boya kesen dar su kanalı içindeki kırmızı metal boru alanı hem bölüyor hem de birleştiriyor. Aynı zamanda bir zamanlar bahçeden geçen su kaynağına da atıfta bulunuyor. Burada düzenli aralıklarla yerleştirilen variller içindeki ağaçlar da her ne kadar burada köklense de endüstriyel konteynerler içinde yerinden edilmiş kalmaya devam ediyor. Nokta, hat ve arazi gibi düzenleyici uzamsal prensiplerle kurgulanan yerleştirme, fiziki ve siyasi topografyasını çalkantılı bir geçmişle yüklü bir mekana sabitliyor. Yetimhanenin mimari mirasının şekillendirdiği eser, izleyicilerin alandaki gezintisine rehberlik ederken bir yandan da onları mekanın tarihiyle baş başa bırakıyor. Canlı kırmızı yüzeyleriyle aciliyet duygusu uyandırıyor ve mekansal koreografisiyle izleyicinin bu anlatı içerisinde katılımcı, davetsiz bir misafir ya da tanık olarak yolunu nasıl bulacağını, nasıl var olacağını ya da hangi rolü üstleneceğini belirliyor. Boğazkesen Caddesi'nden yukarı tırmanarak İstiklal Caddesi'ne geldik. İkinci durağımız İstiklal üzerinde bulunan Elhamra Han olacak. Fakat hemen karşısında tabii Saint Antoine Kilisesi var. Saint Antoine'a gelmişken uğramadan olmaz. Saint Antoine'dan sonra Bienali gezmeye devam edeceğiz Elhamra Han'la.
1827'de inşa edilmiş bir tiyatro yapısı aslında Elhamra Han. Sonraki yıllarda defalarca yanmış, yeniden işlevlendirilmiş, onarılmış. Bir dönem sinema olmuş, bir dönem gece kulübü. Şimdi ise sanırım ofis olarak kullanılıyor daha ziyade. Merdivenden. Sevil Tunaboylu'nun Kalan isimli yerleştirmesini görüyoruz. Hem kişisel tarihten hem de kolektif mitolojiden besleniyor. Farklı mecralar arasında gezinerek sanatçının büyük anne ve büyük babasının Üsküp'ten İstanbul'a göçünü bir çıkış noktası olarak alıyor ve kaçmaya, göç etmeye, azme ve kayba dair sembolik bir tarihsel anlatı oluşturuyor. Bazı marangozluk aletlerini işte babasının ve büyük babasının kullandığı yeniden işlevlendirmiş. Bir diğer enteresan eserin karşısındayız. Vahşi Magueyler, İnsaniyetsiz Yakınlıklar. Agave ya da yüzyıl bitkisi adıyla bilinen ve ömründe yalnızca bir defa çiçek açan Meksika'ya özgü maguey bitkisine dair uzun soluklu bir görsel günlük ve inceleme aslında bu. Lübnan'a ticaret yoluyla gelen ve mülk sınırlarını işaretlemek için kullanılan bir bitkiymiş maguey. 6 yıldır da sanatçı Beyrut'ta ve Lübnan genelinde bulunan bütün bu maguey kümelerini ziyaret ederek bu bitkilerin farklı doğal ortamlardaki göç yollarını ve yaşamlarını izliyor.
Böylece sanatçının resim pratiği bitkinin devinimini, sessizliğini ve barındırdığı olasılıkları yakından izleyen, sürekli gelişen bir araştırma yöntemine bürünüyor. Biennale'de de ilk kez sergileniyormuş bu proje. Gerçekten enteresan bir çalışma. Yine bir üçleme, bu son filmi olan Becquerel, Endonezya'daki ekolojik krizi ve sömürgecilik mirasını incelemek amacıyla yapılmış bir kurmaca hikaye. Biraz fantastik. 20 dakikalık distopik ve enteresan bir filmin ardından şimdi Jagdeep Raina'nın eserlerine bakacağız. Biennale'de ailesinin kökenlerinin dayandığı Keşmir bölgesine özgü geleneksel dokuma tekniklerini çağrıştıran bir dizi nakışlı dokumayı sergilemiş sanatçı. 18. yüzyıldan itibaren Pencap ve Keşmir bölgeleri arasında paylaşılan zanaat pratiklerine göndermeler içeren yapıtlarında memleketini hem maddi hem tematik düzeylerde rengarenk bir üslupla betimlemiş.
Ada so ikang babusa, ada sono, ngana cari sendiri di kuala. Oh, jang baga.
Birçok kişi için Biennale'in belki de en çok ilgi çeken eserlerinden biri olarak Instagram'da da birçoklarının fotoğraflarının arka planını süsleyecek bir eser olarak burada Şafak Şule Kemancı'nın Biennale kapsamında hazırladığı bitki ve hayvan niteliklerini aynı potada eriten hibrit yapıya sahip anıtsal ölçekte yumuşak bir heykeli var. İçinde bulunduğu odayı mesken edinen eser bulunduğu yabani peyzajın içerisinde pencerelerden ve kapılardan taşarak büyüyor. Evcil ile yabani, insan ile insan dışı, doğal ile yapay arasındaki ikililik haline meydan okuyan çevreleyici bir ortam oluşturuyor. Heykelin düşürdüğü gölgeler korumanın geri çekilmek ya da saklanmak değil, başkaları için bir sığınak sunabilmek anlamına geldiğine işaret ediyormuş. Ki benim de ışıklandırması ve gölge oyunları çok dikkatimi çekti eserde. Birkaç fotoğrafını da çektim. Yani eserin 3 boyutlu plastik etkisi kadar ışığın üstüne vurup yarattığı gölgeler de fotoğrafta benim yakalamak istediğim unsurların başındaydı. Filistin'in travmalarla dolu geçmişine verilebilecek en uygun duygusal tepki ne olabilir? Filmin özenle kurgulanmış görsel dili histerik kahkahayı ifadenin ve yasın son sığınağı olarak tasvir ederken travmanın ve olağanüstü halin sürekliliğini de sorguluyor.